Hocam düzenli yayınlar başlamış mı?
Düzenli düzenli her gece yayın var.
Sen nasıl sen nasıl o klavyeye laf edersin lan? Ha?
Abi seni var ya burada yatırırız.
Bok gibi amına koyayım. Dümdüz köylü klavyesi.
Ulan ne bok gibisin lan, ne bok oğlum, bu ne oğlum, buna nasıl bok gibi diyebilirsin ya?
Benim klavye daha iyi amına koyayım.
Tipe bak ya.
En azından W A S D'de kırmızı falan.
Tipe bak, tipe
Ne bileyim bloody işareti var, kırmızı ışık falan.
Ya Rambo
Oo, ben moderatörüm lan.
Hı.
Sizi Kerim yazıyor mu chat'e? Komik olur.
Hoca, hoca şu Gel gel.
Ya.
Beyler. Bahadır, Bahadır bunu yapma. Bahadır hayır. Bahadır yapma, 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 hayır.
Neyi yaptı?
Beyler. Oh no.
Ah ah. Bu adam niye böyle bakıyor bana?
Fırat gelmiyor mu?
Oğlum tehlikeliyim ha.
Bahadır iki tane <laughs> tehlikeli.
Oha, Furkan'ın gözleri kırmızı oldu kafasının içine çakmak sokunca.
Abi kafamın içine çakmak sokmasanız mı?
Lan oyun olmuyor, oyun olmuyor şu an. Oyunda oyun olmuyor.
Yapılı da değil zaten.
Abi
Var
Biri bana vuruyor amına koyayım, niye?
Yok şu an hazırda ben bir barınak yaptım da orada uyuluyor.
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Kızardı lan utançtan beyler, bana vurma Furkan.
Tospik çok fazla hareketlisi sana vuruyor Zon. V S atarken dikkat et.
Oğlum V S atarken hareketli olacaksınız zaten, yoksa çok vuruyorlar.
Hayır oğlum, Takım arkadaşlarına dikkat et, önüne geçme adamın.
He öyle diyorsun.
Nerede baba yamyam? Yamyam nerede? Yamyam, yamyam nerede?
Anasını siktin onu.
Hadi Fırat hadi hadi.
Yamyamlara vururken çok hareketli olun yoksa çok...
Kim bana vurdu? Kim elledi götümü?
Ya siktir.
Bahadır gidek mi?
Kapıyı aç, kapıyı aç. Aç, niye kapatıyor?
Eğer kapısız köyden mi geldiniz? Niye kapıyı kapıyorsunuz?
Beyler herkes
Allah'ım sen sabır ver amına koyayım ya. İstikrar önemlidir.
Buradalar buradalar buradalar.
Spike düştü. Ya oğlum nerede orada ya amına koyayım? İkisi de burada.
Hı.
Yanlış info verme bir daha dostum. Rank
Buradalar.
Girdi girdi girdi.
Last player standing. One enemy remaining.
Oy! Uf!
Al kanka klip at.
Ya ne klip alacağım? Balgamı telo.
Last player standing.
Ananın avradını bilmem ne yap. Spike nerede amına koyayım ya?
Senin refleksler.
Reloading.
Açsana bize saydı Bahadır. Nasıl açıyorsun?
Oğlum yerdeki silah gözüm takıldı ya. Short'ta.
thirty seconds left.
Ya da Killjoy.
Eyvah, doksan dört jet. Bas abi. doksan dört jet.
Nar gelebilirmiş beyler.
Nar.
Lan nar nasıl gelsin meyve amına koyayım.
Adam beyz atmış.
Olay. Oğlum adamı tutuyor mu iki saattir? Kimse niye gelmiyor buraya? Salak mısınız abi? Yasuo burada ya. Of!
Ne yapıyorsun
Oo, niye gelmiyorsunuz abi ya?
Oğlum ya bana
Ooo, ah,
Niye gelmiyorsunuz?
<laughs> Amına
Lan geldi.
Amına koyayım.
Ölmedi. Sorun yok. Oğlum ne vuruyor lan adam yalnız?
Akali base'de beyler, Akali base'de.
Da öfkeyi
Ya kim kimi öldürüyor?
Oğlum ölürsün yani de. Onunla öyle.
Önce bizim safhayı koru. Sonra arka safhaya gireriz.
O minyonu vurma.
Kıl sağlığını kaybet.
Evet Bahadır, base at tamam mı?
Evet Bahadır çok güzel. Bahadır süpersin Bahadır. Nasıl siktin
Oğlum beklemediniz ki geri zekalı sürüsü.
Ben emir kuluyum valla. dört on dört halimle yapabileceğimi yaptım. Ben takımımı takip ettim.
Niye beklemiyorsunuz ki oğlum bizi ya?
Takımımın arkasından ilerledim. Fatih'in şöyle bir kolu vardı. Girin beyler. Ben Fatih'in burada...
Bak Bahadır
Bundan sonrasını hatırlamıyorum. Fatih girin beyler dedi. Şuraya ultiyle girdi. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Lan üç kişi bendeydi.
Fatih sana dedim ki kanka bekle geri döneceğim.
Lan sen de biz yokuz, biz.
Niye gittiniz?
Lan burada Kayn, Ashe, Seraphine bendeydi. Sen ulti atmadın Furkan öldükten sonra.
Tamam biz Riven'ı kestik zaten.
Niye sende?
Lan Riven beni kesti zaten amına koyayım sen ulti atana kadar.
ölüyor. Ben ölüyorum.
Puşla puşla base at.
Attı ya.
Bu ne yapıyor?
Kayn tap.
Bana, bana nasıl değdi la o?
Hızlı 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 hızlı.
Fatih o adam seni haşlar.
Fatih ya oğlum.
Fatih.
He. Bu adam beni keser mi?
Oha lan.
Keser Fatih.
Oğlum Fatih de mal çarı yemin ediyorum ya.
O ne oğlum?
Hak ediyor, ölmeyi hak ediyor.
Adam O T P senden iyi oynuyor bu halde.
Allah ben de O T P'yim. Akali O T P'yim ben normalde Archer'a oynuyorum amına koyayım.
Buralar kayda alındı mı? <laughs>
<laughs> Allah Allah Allah.
Fırat seviyor musun buraya gelmeyi?
Geliyorum, geliyorum, seviyorum abi.
Gel fena bir, bu adam fena tilt var ya, yumrukluyor şu an.
Klavyesi yok. Anladığım kadarıyla şu anda.
Tam ulti attım, Ulti attım.
hocam.
Fatih flash attı.
Fatih ne yapıyor?
Oo.
Bana vur yalnız.
Ona da ona da aha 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 aha.
Aa.
Aa bro.
Vara.
Kara hasat ver lan bana.
Beyler niye böyle şeyler yaşandı?
Tanrım bu League of Legends. Bana artık zor geliyor.
Fırat ultin var. Yapma Fırat, o adam bir anda flashlar mlaşlar keser seni. Çık öl, ölürsen biter.
Fırat okul turnuvası, Fırat okul turnuvası, okul turnuvası. M F S S on I sınıfından.
Öldü.
<laughs>
Çaldık kardeşim. Olsun, tutarsınız siz oyunu.
Bak şimdi şu hareketi kimse hiçbir niteliğin nidal yapamaz. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? Bak bu bu taktiğin adı belli etmeden Q atma da.
İzliyorum, izliyorum, izliyorum,
Geliyorum. Oğlum her lan götten yiyorum.
Arasam da.
Ben yemiyorum birader.
Adam, adam canlı. Hadi Furkan. Neyse iyi zonladı, adamı zonladı, kendi
Allah aşkına kes kes lan Furkan'ı.
Kestik,
Zıplasa kesecek ya.
Abi, Koyayım ne can çalacağım gelsin
Onun yanında şey var. A M K kılıcı var yanında. Onun yanında ebedi var.
Abi adamı on can bıraktım. İkiniz de
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Dını dını dını. Kerim'in dansa bak. Oğlum dans et Furkan.
Ediyor ya, Michael Jackson yapıyor işte.
<laughs> Kerim'in dansı.
Yasuo.
Kerim dönüyor amına koyayım.
Keser miyim?
Yo.
Fatih'e çağırttın.
Rüyamda yürüyordum böyle. Sonra Yağız geliyordu böyle bir yerden arkamdan geliyordu. Biz Fırat'la yürüyorduk herhalde. <laughs> Arkadan bize yetişiyordu.
Tokyo Revengers.
Clash falan çağırmayın ha gel <laughs> diyor değil mi?
Ar- arkadan geliyordu işte böyle elleri cebinde böyle kısa kollu gibi işte böyle bir sağıma geçiyor böyle bir soluma geçiyor. Oğlum bana niye beni bıraktın lan? Oğlum bana niye beni bıraktın lan falan diyordu.
Hocam on birinci sınıf flashbacks.
Valla niye beni bıraktın lan?
Ama beyler yayın, yayın linkini atmayı unuttuk.
Oğlum, bıraktın lan?
Yayın linkini atmayı unuttuk.
Bahadır beni niye bıraktın?
Bahadır beni niye bıraktın?
Sana hakikat testi yaptım senin için.
Beyler bu oyunu bize kazandıracak olan şey push. Emin olun.
Beyler bak Wave'i temizlerim Seraphine de kestim.
Oğlum bu oyunu kazanırız bu arada.
Geldim geldim geldim. Bahadır ultini atma artık, atma.
Gerizekalı ulti attığım yeri sen görseydin derdin ki oha Bahadır padişahımız.
Oha Bahadır padişahı.
Bahadır
Işınlandı. Lan kes şu Syndra'yı Fırat, bir şey yap. Bekliyorum ben. Ultisi var. Baitledim ben. Geri döndüm. Baitliyorum bak, baitliyorum. Aptal orospu. Oranın sikeyim senin.
Emre geleyim mi onu?
Fırat senin manga serin var mı? Amcık fakir.
Kanka vallahi yok ya.
Aha. Ne göre bir tane Death Note'um var. Death Note bir. Hellsing'in var. kırk lira. Aha ezik.
Bir de Uzumaki var.
<laughs> Okudun mu onu? Korkunç muydu?
Okudum. Yani biraz şey yapıyor.
<laughs> Şey, Furkan kitabı korku kitabı R P'si yapsana bir daha.
Çok korkunç.
Öyle miydi Fırat? <laughs> Allah'ım sen bizi
Gözümü okuyamayacağım burayı.
Fırat öyle miydi?
Oy.
Tam olarak öyleydi. Sayfaları çeviriyor mu?
Nasıl? Never give up.
İzleyin beni. Sadece beni izleyin. Just watch.
Teklesek mi Bahadır bunları, ne yapsak?
Bak set yüzde yüz öldü. Ondan sonra yöneye dalacaklar. Aynen çok güzel. Şimdi sete odaklanın. Bir kişi karmaya gitsin. Aynen çok güzel. Tamam Skarner'ı alıyor. Tamam yok. Çok güzel kalkan da açtı. Orospu senin. Vur Lee'sini. Çok güzel, çok güzel. Şimdi karmaya. Karmaya oğlum, önce karmaya. Aha. Vur oğlum. Vur. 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 Git kanka. Bak bu.
Gelsin kralı gelsin. Kralı gelsin.
Lan Fatih midde iki kill aldırdım bizim kastırdım.
Bir sikim yapacak şimdi.
<laughs> Harbiden. Fatih şu hal esnasında beş T L'ye herhalde.
Aa, yavaş yavaş.
Olur.
Oğlum bu damage ne ya? Bu damage ne? Abi bir siktirin gidin salın.
Kafalar kışkırtma.
Abi beni bir bırak.
Lan bu ne oluyor?
Bu ne oluyor
oluyor abi?
Mal olduğu için güçlü.
Zindan siz üçünüzün eseri bir kere.
Oğlum çocuktan Nashor'un dişi var Zinza'da beyler.
Söyle.
Mursal'in bu elli.
Sezon dört meta.
Beyler buradalar ha. Bloom'dalar. Alo.
O artık senin bloğun değil Fatih.
Hadi.
Geldim geldim.
Ama iyi denedik Furkan. Öldük ama iyi öldük.
İyi İyi denendi.
Bak vuruyoruz. Fatih.
Savaşarak öldük.
Ya tutmasın amına koyayım.
Ya sizin ben ananızı sikeyim
Fırat bir şey yap hadi hadi Fırat bir şey yap. Mehmet Fırat Şahin. on bir peni.
Onun şeyi bayağı iş yaptı. Onun avradını. Oo,
Mehmet Fırat Şahin on bir P sınıfından. Oha! Bu çocuk hangi sınıftan lan?
Abi bu adam ne yapıyor?
Oğlum çocuk liseli mi cidden? Lan bizim yaşımızda biz bebeydik amına koyayım lan. Top oynuyorduk bunları. on altı yaşında ne yapıyor lan?
Tamam Fırat şımar.
Ya sikeceğim ananızı bacınızı ya.
Furkan öyle bir giriş yok.
Var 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 var. Nereye yok? Ben buna tutuştur attım.
beşte beş mi? beşte beş mi? beşte beş mi? Orospu çocuk nasıl geliyor görüyor musun Fırat'ı?
Başka?
Ahmet o pozisyon orada bitmeliydi işte.
Oğlum rüzgarın niteti basamadım ki, bassam var ya.
O hikaye orada bitmeliydi.
Bassan da o yüzden Ahmet o pozisyon bitti orada, başka deme işte.
Oğlum biz Jinx'i de çıkartırdık.
O pozisyon bitti orada Ahmet, bitti o pozisyon.
Ulan sen de bir siktir git.
Arkadaşlar evi arabayı satıyorsunuz. Bakın yatırım tavsiyesi. Giriyorsunuz abi. Mağazadan Lee Sin, Pyke alıyorsunuz. Sonra bakın abi oyununuza bakın.
Oğlum Fırat,
Kasıyorsunuz abi Challenger'a.
Yulaf ye Fırat.
Yani ne yulaflar?
Lan aşırı.
Ne alakası?
Hayır bak.
Lan yulaf yesen değilsin şimdi Q'ları gör. Adam yulaf yiyor.
Hayır bak.
Sonra...
Hem, hem tadı güzel hem fiyat performans.
Ah, evet.
Üç alalım belki bir de gideriz.
Evet, evet.
Abi bir anda Q flash.
Fırat.
Hocam. Hocam. Ya abi nasıl öyle?
Seni bekliyorum kardeşim.
Oğlum ben mi
Burayı açmış dal diyor.
Fatih'in resmi gri olacak bir
<laughs>
Yemin ediyorum Furkan zeka...
Furkan sil vallahi sil ya.
Niye C C'liyorsun Tarık onu?
Ya Furkan.
C C, C adamı araya atamadım.
Ne?
Kaçacağı yere atıyoruz kardeşim.
Ya siktir git ya.
Ben
Kesin mi kesin mi? Sadece bana onu söyleyin. Onu bana bir söyle.
Kes Bahadır. Kesme kesme Bahadır.
Bak keserim bak.
Ultiyi kime atsın?
<laughs>
Aa bir tane geldi. Beş T.
Oo. Bak bak bak. Fatih'in gameplay.
Oo.
Lütfen kesin artık.
Ya oğlum bunlar script <laughs> Fırat.
Harbiden yemin.
<laughs> Nider Q'su tutturamamak çok sinir bozucu bir şey.
Tamam,
Ama diyor neyin burada sekiz benim almışım.
Avantajlıyız.
Beni çok
Ben yemeyeyim onu.
Ben burayı da alacağım.
Ananı sik. Bahadır helal. Helal Bahadır.
Ben geliyorum, bana bekle Furkan.
Yazsana amına koduklarım anca öyle kesersiniz diye Bahadır. Özelden. Varus iletiyor.
Öf, size mesajı var.
Allah.
<laughs> Allah diyen var mı ki? Bu yollardan geçtik. Orospu çocuğu. Kartopumu dojlarsan senin belanın olurum. <laughs> Ananı sikeyim. Takıma duyurulur. Ananın amına koyayım. Bu kim? Hangimiz daha iyi jungle Shaco? Ha.
Galiba Shaco.
Oo.
Geliyorum.
Ne? Bak o ward ne? Ama olsun olsun olsun.
Cevap niteliği, cevap niteliğinde, cevap niteliğinde.
Aa. Oh.
Onunu Oha çe.
Ne? Ne?
Ama o da gelmesin lan buraya.
Never turn down, palms to the sky till we fall out. We burn up, never burn out. Yeah. So what are we waiting for?
Allah aşkına ne yaptım söyle Fırat.
Flash attı kanka.
Dediğin kısımda.
Lan gerizekalı alın o farmları bağırıyorum. Karşımda üç bir Master Yi var. Evelynn oynamaya çalışıyorum gerizekalı.
altı C S'im var Master Yi'den kat fazla C S'im var. Yine kestik bu arada, yine kestik.
Kesin var. O Fırat dediği şey şey gibi ha. E, suyun var.
Helal lan kanka. Temiz oynadık. Eline sağlık.
Sokacağım bu.
Eli.
Salaklık var mı sende? Belki bunu kullanabiliriz deyip kullanmıyor.
But close my case. Oh my god, I keep on stressing every second that I waste is another second sooner to a blessing I won't take. But my therapist will tell me that I'm going through a stage. Yeah, it's not a fucking stage, I just wanna feel okay. Okay, motherfucker, now you got my attention. I need to
Lan ben seni amına koyayım. Şu anda varken.
Amına kodum, ne bakıyorsun? Siz benim kardeşlerimi aldınız. Siz benim kardeşlerimi aldınız. Ben de sizin hayatınızı alacağım. Ta ta.
Yani biz P K K'yi bir silahlı direniş, silahlı bir halk direnişi olarak tanımlıyoruz.
Oğlum o arabayı benim vergimle aldın lan. Kürt halkına hepiniz duyacaksınız.
Tunceli, Tunceli namına koyayım dersin orası.
Ahmet Spor. Buci.
Sen oyu çıkarttın lan.